Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, daha doğrusu görmediniz ama ben söyleyeyim. Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Barbie'lere veya minişlere ya, ya da her ikisini şey aklıma gelmiyor işte adı. Ee, yapınca öğrenirsiniz. Adını unuttum şu anda. Ee, Van yok, o değil. Evet, unuttum. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi benim bir kalemim var. Çok eski bir kalemim. üç yıl olmuştur. Hiç kullanmıyorum. Bakın ucu da kırık üç yıldır. Şu budun başındaydı. Bugün çok zorlamama karşı çıktı şöyle. Düşüyor artık. Şunun ucunda şöyle takılıydı. Ben de bunu zorla çıkardım işte. Bunu. Şimdi ilk önce şu şunun ucundan bir, biraz keseceğiz. Şöyle biraz kestik. Şimdi ben bunu takacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi kamerayı yaslayacağım. Böyle görünüyor mu ki bilemiyorum. Kamerayı çok zor zor. Şöyle, şöyle bir parça kestik. Ucum ben bunu daha önce buradan böyle büktüm. Böyle. Şimdi böyle isteyenler şöyle şöyle falan da yapabilir. Daha bitmedi henüz. Arkadaşlar siz böyle bir kapakla da yapıştırabilirsiniz. Ben kapak yerine şey aldım. Böyle eski çöpe atılacak bir parça vardı evde. Neyin parçası olduğunu hiç bilmiyorum. Bir şeyin parçası işte böyle atılacak. Ben de dedim hemen atmayalım. Şunu şöyle sokalım. Eğer size böyle bir şey yoksa siz de bir kapağı yapıştırabilirsiniz. Benim evde yapıştırıcım olmadığı için. Saatte kaçmış? Saat e, akşam on bire geliyor arkadaşlar. O yüzden ben de yapıştırıcım olmadığı için alamadık da çıkıp o yüzden bunu aramayacağım. Şimdi şunu hemen şöyle bir sokalım. Soktum. Şöyle. Yani birazdan boyunu kısaltsak. Yok yok kısaltmayalım. Tamam, bence tam olmuş. Böyle eski şeylerimi değerlendirdim. Şöyle bir adını bilmiyorum, lütfen yorumlara yazın. Yani daha doğrusu biliyorum ama unuttum. Şimdi hiç üflemeyeyim, eğer üflersem de düşer. Ben sabah onu yok ya da ya. Bence böyle gayet iyi. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.